Denizli Acıpayam Belediye Başkanı Hulusi Şevkan vatandaşları uyardı. 27 Mart tarihinde koronavirüsü yakalanan Başkan Şevkan 6 Nisan'da hastanede tedavi altına alındı. 16 Nisan'da da hastanede tedavisi tamamlanan Başkan Şevkan'ın tedavisi evinde devam ediyor. Sağlık durumu iyiye giden Acıpayam Belediye Başkanı Doktor Hulusi Şevkan sosyal medyadan vatandaşlara seslenerek uyarılarda bulundu. Acıpayam Belediye Başkanı Doktor Hulusi Şevkan koronavirüs testi pozitif çıkmasının ardından karantina sürecine başlamıştı. 6 Nisan 2021 Salı günü rahatsızlanması sonucunda Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. 16 Nisan 2021 Cuma günü hastaneden taburcu olduktan sonra evine geriye dönen Başkan Şevkan cep telefonu ile çektiği görüntüyle vatandaşlara koronavirüs konusunda uyarılarda bulundu.
Korona tanısı konmuş bazı vatandaşlarımızın sağlık ekiplerimizin getirdiği ilaçları hala kullanmadıklarını görmekteyiz. Ve bu nedenle kötü duruma düştükleri, hatta bazen hayatlarını kaybettiklerini duymaktayız. Değerli kardeşlerim, koronayı en ağır şekilde atlatan kardeşlerinizden biri olarak sizlere sesleniyorum. Lütfen sağlık ekiplerimizin getirdiği ilaçları harfiyen kullanalım. 8-8 ve devamında 3-3. Aşı zamanı gelen kardeşlerimiz de mutlaka aşılarını yaptırsınlar. Bu bizim hayata tutunmamızın noktası olacaktır. Değerli kardeşlerim, işin şakasının olmadığını bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve maske, mesafe ve temizlik kurallarımızın ise hala altın kural olarak devam ettiğini belirtmek istiyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.